Gelelim kareye. Karede aslında dikdörtgen gibi sizin yıllardır görüp bildiğiniz çokgenlerden biri. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Buraya kadar olan kısım eşkenar dörtgende de vardı. Ama eşkenar dörtgenden fazlasına sahip bir dikdörtgene kare denir diyeceğim. Neden? Çünkü dikdörtgenin tüm özelliklerini sağlar. Üstüne bir de bütün kenarlarının eşit olduğunu ek olarak söylemem gerekir. Özelliklerine daha detaylı bakalım. Tüm kenarları eşit, karşılıklı kenarları paraleldir. Bu bizim daha zaten başında söylemiş olduğumuz özelliğiyle birebir uyuşmuş oldu. AB paraleldir dedik karşısında kenar olan DC'ye ve aynı şekilde AD paraleldir kime? Karşısındaki kenar BC'ye. Bunların hepsi birbirlerine eşit olduğunu söylemiştim. AB, CD, AD, BC. Bütün kenarları da birbirlerine eşittir. Şimdi bunun dışında tüm açıların ölçüleri kaç olacak? Eşit ve 90 derece. Bu özellik aynı şekilde dikdörtgende de vardı. O yüzden bu özel bir dikdörtgendir zaten. Şimdi devamında köşegenler eşit. Bu özelliğimiz bizim dikdörtgenimizde de vardı. Ama burada farklı olarak bir de ne olacak? Birbirlerini dik ortalayacak ve açıortay olacak. Şimdi köşegenlerden bahsederken buradan geriye kalan kısım birbirlerini dik ortalaması ve açıortay olması aslında eşkenar dörtgenin de bir özelliğiydi. Ama köşegenlerinin eşit olmasını da dahil ettiğimizde bu durumda özellik kime dönmüş oluyor? Kareye dönmüş olacaktı. Şimdi burada bize köşegenlerimizi göstermiş. AC buradaki arada verilen işaret diklik işareti BD'ye diktir. Aynı zamanda AC doğru parçası yani köşegene BD doğru parçası olan köşegene eşit olduğunu, köşegenlerin de birbirlerini ortalaması gerektiği için hepsinin de birbirine eşit olduğunu göstermiş oluyoruz. Bakın burada yine ikizkenar birçok üçgenimiz çıkmış olacak arada. Şimdi bakın karede şu anda hiçbir şey bilmiyorum açı olarak ve benden bütün açı ölçülerini bulmamı istemiş. Peki nasıl? Ne demiştik? Köşegenler mecburen birbirlerine ne yapacaktı? Ortalayacaktı ve dik kesmesi gerekirdi. O zaman ben burada hemen dikliği göstermem lazım. Normalde karenin her bir açısının dik olduğunu yani 90 derece olduğunu biliyorum. Peki ama burada parçalanmış köşegen kullanılmış. Ama ben köşegen için bir şey daha söylemiştim. Ne demiştim? Açıortay. O halde burası 90 derece olması gerekirken iki eş parçaya ayrıldığı için haliyle 90'ı ne yapmış oluyoruz? 2'ye bölmüş oluyoruz. Ve kaça kaç bölüşmüş olur bu durumda? 45 dereceye 45 derece. Aynı şekilde zaten her birinin açısı 90 derece olması gerekirdi ve iki eş parçaya bölündüğü için 45'e 45 olmak zorunda.
45'e 45. Zaten hani başka bir şansı yok. Köşegenle bölündüğü için açıortay ve açıortay olduğunda 90 derece zaten bir açı ölçüsü olduğu için her birinin 45 derece olduğunu çok rahat bir şekilde gösterebiliyorum. Özellikler daraldıkça açıların ölçülerini belirlemek daha da kolaylaşıyor. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıdaki ABCD karesinde x kaç derecedir? Şimdi burada B'den başlayıp ilerleyen farkındaysanız açıortay gitmediğine göre, buraya 55 verdiğine göre demek ki buradaki köşegen olarak ilerlemeyecek. Peki ben bunun açısını nasıl bulacağım? Buna bakalım. A'dan C'yi oluşturmuş olduğum köşegen açıortay olduğu için 45 dereceye 45 derece bölüşmek durumunda. Peki x'i nasıl bulacağız? Ben burada açılarımın ölçülerinden bahsederken şurada verilen açının 55 ile toplamının 90 derece ettiğini bilmem gerekiyor. Çünkü burada bizim her bir açımızın 90 derece olduğunu kareye özel bir özellik olarak söylemiştik. 90'dan 55'i çıkaralım öncelikle. Kaç derece buluyoruz? 35 derece. Burada bitiyor mu? Hayır. Son olarak içeride verilen üçgenimizin açı ölçülerini kullanarak yani 45 artı x açısı artı 35 derece toplamı 180 etmesi gerekir. Bakın şuradaki üçgeni kullanmış oluyorum. Tarayarak da göstermek istiyorum. Devam edelim. 45 ve 35'i topladığımız zaman 80 artı x açısı 180 derece edeceğine göre x açımız kaç olması gerekir? 100 derece. Örnek çözümümüzü de burada tamamlamış oluyoruz.